on dört Ekim Salı Adana Yarışları dördüncü koşuda start alan Acuntay'ın performansını siz de izlemişsinizdir.
altı numaralı Elitay içinde üç numaralı Renkat son sekiz yüz metreye girdi atlar. Bir buçuk boy farkla bir numaralı Dumrul önde hemen dışından yüklendi.
Virajdan sonra öndeki safkanların arkasında kenter halinde o kadar beklemeye gerek var mı?
beş numaralı Çetin Reis Dumrul'un sağsına hatta yarım at boyu kadar dışına geldi.
Önünde kulvar açılmasına rağmen atı oradan bariyere almaya gerek var mı?
iki boy geride dört numaralı Tombul Çiçeği üçüncü izliyor öndeki ikili.
Madem bariyeri alacaksın en başta al burunla yarışı kaybetme yani.
İki boy geride dördüncülüğe yedi numaralı Yener Sultan saklı.
Yorum sizin dostlar.
İçinde iki numaralı Acuntay var. Viraj dönüldü. bir numaralı Dumrul ve beş numaralı Çetin Reis kapışmasına ortadan yedi numaralı Yener Sultan bariyerdinden dört numaralı Tumbul Çiçeği katılmaya çalışıyor. Acuntay yol bulmaya çalışırken altı numaralı Elitay da koşuda söz sahibi olmaya çalışıyor. İçeriden dört numaralı Tumbul Çiçeği, ortadan yedi numaralı Yener Sultan, iki kısrak kapışmaya başladılar. Acuntay aradığı yolu bulamadı, içeriği tercihledi. iki numaralı Acuntay son yüz metreye doğru. dört numaralı Tombul Çiçeği, yedi numaralı Yener Sultan mücadelesi var. İçeriden Acuntay da geliyor. Son metreler fotoyu bulan Safkan yedi numaralı Yener Sultan.